Avuntu. Yollara düşmek şimdi. Avunmak için yolculuklar gerek. Bedeninde yılların yorgunluğuyla bir defne yaprağı yakıp geçmişe göçmek. Eski olan her şeyden kumlara, toprağa, çamura, yeşeren dala, üşüyen ışığa hasret. Beton içinde betonlaşan yılları, tüketilmiş aşkları, hüzünleri aşıp yola ulaşmak. Yollara düşmek zamanıdır. Bavulsuz, valizsiz, geçmişsiz, sırtında ceketin, cebinde kitabın, biletin ve tütünün ve düş kırıklığı zamanın. Yollara düşmeli şimdi. Yürünmez ya ateş üstünde korlaşan ömrünle, kopmak adına geçmişinden, yollara düşmek şimdi, avunmalı. Avunmak için güneşler gerek. Yıldız döküyor gözlerim. Mısralarım çok kere gizli. Yasak muhabbetler taşıyor alnında. Unutulmuş gibiyim ya da önemsiz, özensiz, sıradan bir güne uyanmış gibi. Anlamsız ilk sigaram, ilk yudumum. Neyi anlatmalı bilmem ki güne. Yağmadan gürleyen bir gökyüzü gibiyim. Yağmadan gürleyen bir bulut. Kendime döndüm, kendimi biçtim. Bir suydum, kurudum, hiçtim. Bağrımda buzdağı var, yüreğim kutup uçları. Güneş gerek, avunmam, ısınmam için. Her sabah aynı kısır döngü, aynı rutin telaşta. Yıldız döküyor gözlerim. Işık istiyorum, biraz olsun. Güneşler gerek bana, biraz olsun. Güneşler gerek bana, biraz olsun. Yol gerek, maceralı kalkışmalar. Hep yürünmez ya ateş üstünde. Biraz olsun güneşler gerek bana.